Selamlar kardeşlerim. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü menümüzde pirinç pilavımız var. Burada kuru fasulyemiz var ve yanında çok güzel bir salata var. Salatada biraz marul, kırmızı lahana, galiba kırmızı lahanaydı. Havuç ve turp ve bilimum soslar. Ayranımız gözükmüyor olabilir. Ayranımız. Şimdi şöyle yapıyoruz. Olabildiğince aslında az konuşarak bu kez yemeye çalışacağım. Ama bir bilgilendirme de yapayım. Birazcık like'ınıza ihtiyacım var kardeşlerim. Küçük bir like atarsanız beni mutlu edersiniz. Bekliyorum like'larınızı. Ve TikTok'ta 11'den sonra yayın açmaya başladım. Yayınlarımızda absürt bir şeyler yok. Kesinlikle onu söyleyeyim. Katılmak isteyen kardeşlerimi kesinlikle bekliyorum. YouTube'dan canlı yayın açamıyorum. Tek sebebi mobil internetimi kullanarak TikTok paketi yaparak TikTok'tan canlı yayın açıyorum. Ama YouTube'da böyle bir seçeneğim olmadığı için maalesef YouTube'da canlı yayın açamıyorum. Çünkü sabit internetimizin altyapısı yetmiyor. Onun için TikTok'tan bir süre devam edeceğiz. Çok acıkmışım ya. Keşke aslında soğan da mı alsaydım. Pilav üstü kuru. Çok güzel. Şöyle suyundan da. Kuru fasulye pilava hayır diyemem. Şu tahta kaşığı artık geçmem lazım.
Şu şekilde. Salatayı yeşille çok severim ben. Yani hem eti çok severim hem de bu tarz salata türü yeşillikleri de çok severim. Mesela eti çok seven otu hiç sevmiyor. Şöyle karıştıralım. Ben biraz böyle salatayı pilava karıştırmayı severim.
Çok fazla konuşmamdan şikayetçi olan kardeşlerimiz de var. Bu videoda az konuşuyorum onlar için.
Şimdi çok kurcalarsam çok ses çıkar. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.